Herkese selam arkadaş.
<laughs> Herkese selam arkadaşlar. Biz Asya'yla bugün ne yapacağız?
Herkese selam.
Etkinlik yapacağız arkadaşlar. Bakar mısınız? Kartonumuza böyle bir kız çizdik. Asya da neyle boyayacaksın anneciğim? Sulu boyayla boyayacak. Hadi bakalım o zaman. Bence Asya bir an önce boyamaya başlasın. Asya çok heyecanlı galiba. <laughs> Hadi bakalım anneciğim. Sen istersen boyamaya başla.
İlk önce
İkimiz birden mi boyayalım? Tamam, bir tane fırçamız var arkadaşlar. Asya diyor ki paylaşarak birlikte boyayalım diyor. Şimdi evet, hangi renkten başlayacak acaba Asya ve nereyi boyayacak çok merak ediyorum. Şurada bazı yanlış yerlerimiz var ama silgimiz olmadığı için silemedik arkadaşlar. Boyadıktan sonra gözükmez diye düşünüyorum. Bakalım şimdi Asya nereyi boyayacaksın? Önce bir nereyi boyayacağına karar ver anneciğim. Morla acaba Asya nereye boyayacak arkadaşlar? Bakar mısınız? Mor rengi seçti buradan. Eteğini boyayacak. Aa, hadi bakalım. Wow, süper görünüyor. Çok güzel görünüyor anneciğim mor. Güzel güzel boyayalım, tamam mı anneciğim?
hiç taşımıyor.
Taşırmamaya dikkat edelim anneciğim.
Ay biraz taştı.
Taştı mı? Sen istersen şöyle orta kısımları boya, kenarları ben boyayayım. Olur mu?
Hı hı.
Paylaşırız hem de. Paylaşmış oluruz. Sen orta kısımları boya, sonra kenarlara gelince ben boyayayım. Olur mu anneciğim? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Eteğini boyadık Asya ile birlikte.
Birazcık su mor oldu.
İnce ayrıntıları ben yaptım. Geri kalanı Asya yaptı.
Grimsi, siyahsı bir renk oldu.
<laughs>
Morumsu gibi.
Morumsu, grimsi, siyahımsı. <laughs> Ya Asya çok komiksin. Şimdi Asya arkadaşlar saçlarını boyayacakmış. Evet, bakalım nasıl boyayacak.
Ay.
Sıçradı mı bir şey olmaz. Hadi şuraya sarıya batır artık. Saçlarını boya bakalım nasıl görünecek. Saçları da bayağı çok ya, bakar mısınız? Buraları hep saç.
O zaman saçların kenarını da sen boya.
Evet, yine kenarlarını ben boyarım. Şöyle ortalarını Asya boyar. Evet, hadi bakalım. Asya şimdi saçlarını boyamaya başladı. Wow. Sarı saçlı bir prenses yaptık resmen. Burada böyle tokası var. Bunda var, farklı renge boyayacağız. Böyle daha güzel görünür değil mi anneciğim?
Ben tokasını mesela pembe yapacağım.
Evet, yapabiliriz mesela. Yakışır sarının üstüne. Sen kenarları pek gelme anneciğim. Sen şöyle ortaları boya. Tamam, oraya kadar gelebilirsin. Şuraları boya anneciğim. Çizgilerin üstünden geçebilirsin. Çizgileri çünkü ben sonra yine belli edeceğim. Görünmezse eğer. Sen kenarları boyama anneciğim. Şuraları boya. Getir.
Buralarda
Oralar da saç.
Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Saçı da böyle oldu. Çok güzel oldu.
Şimdi Asyacık saçını boyadı.
Asyacık saçını boyadı. Şimdi neye geçtik?
Bu bebeğin adı ne?
Ne koyalım?
Rapunzel.
Aa evet, saçları da uzun Rapunzel olsun, doğru. Şimdi Asya tokasını boyayalım mı anneciğim, ne dersin? En azından şu kafa kısmı bitmiş olur, olur mu? Güzelce yıkadın mı fırçanı? Bak sarılar gözüküyor fırçada, güzel yıkanmamış. Şöyle iyice bir, evet. Suda iyice bir yıkayalım. Diğer boyaya karışmasın.
Ben nasıl olacak anne?
Şimdi arkadaşlar tokasını pembeye boyayacağız. Asya şimdi fırçaya boyayı alıyor. Şöyle güzelce bir tokasını da boyayalım. Hadi bakalım.
Ortasını boyayalım mı?
Bence her yeri pembe olsun.
Olur.
Hadi bakalım. Vay, taşırma anneciğim. Saçına doğru gitmesin.
Ama biraz
Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Tokasını da boyadık. Çok tatlı oldu ya. Şimdiden bile. Ay!
pırıl pırıl oldu.
Pırıl pırıl oldu benim kızım gibi. Bu da Prenses Rapunzel.
Çünkü ben biraz sulu yaptığım için pırıl pırıl oldu.
Evet anneciğim.
Yağlı yağlı oldu.
Asya bence şimdi tişörtünü boyayalım. Ne dersin?
Ya da kol.
Bence tişörtünü boyayalım. Sonra yüzünü, kollarını ve bacaklarını zaten aynı renk yapacağız. Önce tişörtünü bir bitirelim. Sonra da vücudunu, sonra da ayaklarını boyarız.
Ya da ben.
Ayakkabılarını. Burası ayakkabıları, tamam mı?
O zaman sen şuraları boya.
Tamam. Ben oraları boyarım. Sen buraları boya. Olur mu anneciğim?
Olur.
Hadi bakalım. Güzelce yine bir fırçanı yıka.
Şunları da uçlarını da sen yaparız.
Hı, uçlarını ben yaparım. Zor kalan yerlerini ben yapıyorum değil mi anneciğim? Şimdi tişörtünü acaba hangi renge boyasak? Böyle morla uyumlu bir renk olsun. Hangi renk olsun? Sence? Turuncu mu yapsak acaba? Ya da yeşil mi yapsak?
Bence.
Ya da mavi de olabilir. Evet, mavi de olabilir. Ama maviyle mor uyumlu olur mu? Neyse olur. Hadi bakalım. Şimdi maviye boyayalım tişörtünü. Sonra da vücudunu ve ayakkabılarını boyayacağız ve kalpleri. Yavaş yavaş boyayalım. Tamam mı anneciğim? Hadi bakalım.
Anne
Evet arkadaşlar. Önce anneciğim tişörtünü göstereyim. Tıtı, tişörtünü de boyadık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi yüzünü, kollarını ve bacaklarını boyayacağız. Acaba hangi rengi boyasak ya?
ben yüzünü.
Ya da aslında senin dediğin gibi kahverengi mi yapsak acaba? Aa, ya da yüzünü boyamadan böyle mi kalsa? Bu ten rengi ya zaten.
Hayır.
Karton.
Hayır.
Kartonun rengi ten rengi aslında güzel durur biliyor musun?
Ama
Sadece ayakkabıları ve kalpleri boyayalım. Kalpleri de ne yapalım biliyor musun? Her kalbi farklı bir renge boyayalım. Bence bunlar böyle kalsın, çok güzel görünüyor.
aklıma bir
Arkadaşlar ben aslında yüzünün böyle kalmasını istedim ama öyle yüzünü, boynu, kolları, bacakları. Ama Asya boyamak istediğini söyledi. Kahverengiye boyayacakmış. Boyasın bakalım nasıl gözükecek. Aslında bu kartonun kendisi zaten ten rengi ama neyse boyasın bakalım hadi. Yüzünden başla.
Bayağı güzel olmadı.
Olmaz. Ben sana söyledim ama sen benim sözümü dinlemedin ki.
Ama güzel olmadı.
Siyahi olacak. <laughs> Siyahi prenses yapıyoruz biz değil mi anneciğim?
Hayır, bu Rapunzel.
Rapunzel yapıyoruz da Rapunzel'in ten rengi bayağı bir koyu olacak gibi görünüyor. Kahverengiden kaşı gözü de görünmez vallahi. Neyse boyasın bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bakar mısınız? Bizim Rapunzel'imiz çikolata kıza döndü. <laughs> Çikolata kız oldu. Şimdi Asya bacaklarını boyayacak. Bakalım nasıl görünecek.
Ben çikolata kızı yiyeceğim sonra.
<laughs> Sonra çikolata kızı yiyeceğiz Asya'yla. Çikolata kız. O yüzden ben tekrardan yüzünü belli ettim. Böyle kaşlarını, ayağını falan.
Koy bakayım.
Koydum bakayım. Şimdi Asya ayaklarını da boyasın. Sonra ayakkabılarına geçeceğiz. Hadi bakalım. Çikolata kız oldu gerçekten de bu ya. <laughs> Evet arkadaşlar bakar mısınız? Bir bacaklarını da boyadık. Şimdi Asya ayakkabılarını boyuyor. Sonra da bu kalpleri boyayacağız ve resmimiz tamamlanacak.
Kalpleri bir sen bir ben, bir sen bir ben.
Evet öyle yapalım anneciğim. Rengarenk yapalım, tamam mı kalpleri de? Evet arkadaşlar bakar mısınız? Bizim resmimiz bitti. Böyle çikolata bir kız yaptık. Şöyle Asya'yla yan yana getirelim. Bir sen de bak Asya bana. Ay şöyle çok tatlı kızlar var. Bakar mısınız ya? <laughs> Böyle güzel bir resim yaptık arkadaşlar. Bak anneciğim çocuğa bir fotoğraf çekeyim. Dur bakalım kız. Nasıl baktın öyle? <laughs> Heh. Dur şöyle tutalım. Ding. <laughs> Fotoğrafını da çektim. Hadi bakalım arkadaşlar, etkinliğimiz bu kadardı. Beğendiniz mi? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar bakın nasıl kesiliyor.
O da bizim tırtıklı makasımız değil mi anneciğim? Anneciğim zaten kenarlarını böyle kestik ya.
Göstereyim mi?
Arkadaşlar zaten görüyor.
Göstereyim mi?
Hadi göster bakalım o zaman. Neyse anneciğim şimdi resmimiz falan şey olur anneciğim, kötü olur. Asya. Tam oradan bir kırt yap bakalım. Heh. <laughs> Anneciğim hadi bakalım sen de bay bay yap. Bay bay. Öpücük.
Baloncuk takla.